Hedefi başarı olanların programı Hedefe Doğru'dan herkese merhaba. YKS'ye hazırlanan arkadaşlarım ve değerli aileler. YKS hazırlık sürecinde ve tabii ki sonrasındaki tercih döneminde yalnız değilsiniz. Programımızla yanınızdayız. Her hafta olduğu gibi bu haftada yine sizler için çok kıymetli bilgiler paylaşacağız. Programımızı kaçırmayın. Sizler de bizlere ulaşabilirsiniz. Nasıl mı? 0505 756 02 31 WhatsApp hattımız. E-posta adresimiz ise hedefedogru@trt.net.tr. Bu hafta yine stüdyomuzda birbirinden kıymetli konuklarımız var. Hemen vakit kaybetmeden onları sizlerle buluşturmak istiyorum efendim. Evet, bugün Çankırı Karatekin Üniversitesi'ni konuşacağız. Değerli rektörümüz Profesör Doktor Harun Çiftçi bizlerle. Sayın Rektörüm hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ediyoruz.
Evet, eğitim ve kariyer uzmanı sevgili İsmail Yolcu'yla yine bu haftada beraberiz. İsmail Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Valla bütün öğrenciler bizlerin peşinde, Hedefe Doğru programının peşinde. Biz de bugün Sayın Rektörümüzün peşinde. Onu aslında sorularımızla sıkıştıracağız. İnşallah hazırdır hocamız.
Hazır mıyız hocam?
Tabii ki.
Ne güzel.
O zaman başlayalım hemen programımıza vakit kaybetmeden. Çankırı Karatekin Üniversitesi'ni konuşuyoruz. Bize genel olarak kısaca üniversitenizi tanıtır mısınız?
Evet. Çankırı Karatekin Üniversitesi ismini Çankırı Fatihi Emir Karatekin'den alan bir üniversite. Bu yönüyle de Çankırı'nın tarihine de bir değinmek istiyorum. Çankırı kurulduğu günden itibaren bir medeniyetler şehri aslında. İşte 1074 yılında Alparslan'ın komutanı Emir Karatekin tarafından fethedildi. 1074'ten beri Çankırı, Türk İslam medeniyetinin mecz olduğu ve nice neferlerin dünyaya ışık tuttuğu, hizmet ettiği bir il olmuştur. Çankırı turizm potansiyeliyle, kültürüyle, yetiştirdiği insanlarıyla apayrı bir yere sahip. Çünkü Çankırı denince akla aslında İstiklal yolu gelmekte. Bu milleti var eden birçok unsur vardır. Bu unsurlar içerisinde mücadeleler, zaferler ve fetihler gerçekten çok önemlidir. Türklerin Balkanlara geçişinden tutun da İstiklal Savaşı'nın kazanılışına kadar Çankırı çok önemli bir yerdedir. Bugün Balkan coğrafyasına gittiğinizde Çankırı Mevlevi Hanesi'nden, Mevlevi alaylarından gönüllü giden nice şehitlerimizin orada meftun olduğunu görürsünüz.
Yine aynı şekilde Çanakkale Savaşı'nda 38. alayın tamamen Çankırılı gönüllerden oluştuğunu da burada ifade etmek istiyorum. Yine aynı şekilde İstiklal yolunda yüzlerce şehit vermiş, binlerce fedakarlık yapan kahramanlarımızın isminin tarihe yazıldığı yerdir Çankırı. Dolayısıyla Çankırı'da uzun yıllar beklenen bir üniversite hayali vardı. Bu üniversite hayalini çeşitli sivil toplum kuruluşları, vatandaşlarımız, Çankırı'nın dinamikleri her fırsatta dile getirmekteydiler. Ve nihayet Gazi Üniversitesi'ne ve Ankara Üniversitesi'ne bağlı olarak bazı bölümlerimiz kuruldu. İlerleyen dönemlerde özellikle 2006 yılından sonra her ilde bir üniversite kurulması hedefi doğrultusunda Çankırı'da da bir üniversite kurulma kararı alındı. Ve 2007 yılında Çankırı Karatekin Üniversitesi kurulmuş oldu. 2007 yılında 4500 öğrenciyle başladığımız bu eğitim serüvenimize bugün 2024 yılında 18.000'i aşkın öğrencilerimizle koşturarak geleceğe inşa etme noktasında yoğun gayretler sarf etmekteyiz. Çankırı Karatekin Üniversitesi her gün gelişen Türkiye ve değişen dünya şartlarına göre de kendini konumlayan, ihtiyaçlara göre yeni bölüm açabilen, yeni müfredatlarla kendini güncelleyebilen bir üniversite. Bugün Çankırı Karatekin Üniversitesi'nde 10 fakültemiz, bir yüksekokulumuz, 5 enstitümüz ve 14 araştırma uygulama merkezimizle hem eğitim öğretim hem araştırma geliştirme hem de toplumsal katkı boyutunda gayret göstermekteyiz. 2024 yılı içerisinde 48 ön lisans programımız, 65 lisans programımız, 57 yüksek lisans programımız ve aynı şekilde 14 tane de doktora programımız bulunmakta ve bu programlardan da her yıl binlerce öğrenci mezun vermekteyiz.
İsmail Hocam, genç bir üniversiteyi konuşuyoruz dedik.
Evet.
Hocamın aktardıklarına eklemek istediğiniz bir şey var mıdır bu hususta?
Tabii ki şöyle, evet.
Çok güzel girizgah yaptı değil mi? Çok etkilendik.
Şimdi tabii üniversiteler isimleriyle, bölümleriyle öğrencilerin hep hedeflerinde oluyorlar. Çankırı Karatekin Üniversitesi'nin en büyük özelliği de tabii Ankara gibi çok büyük bir başkentin, sanayinin, savunma sektörünün yanı başında oluyor olması da kuşkusuz birçok katkı sağlıyordur. Ben o anlamda Çankırı Karatekin Üniversitesi'nin tercih döneminde bize soran çokça öğrenci olduğunu da bizzat biliyorum. Biz de gönül rahatlığıyla tavsiye ediyoruz zaten.
Ki şunu da ekleyelim, ilerleyen dakikalarda iş imkanları hususunda özel bir soru da yönelteceğiz hocama. Evet, öğrenci topluluk sayınızın da fazla olduğunu gördük grafiklerde de Sayın Rektörüm. Toplumsal katkı bağlamında nasıl değerlendireceksiniz bu sonucu?
Evet.
Üretilen bilginin muhakkak bir muhatabı olmalı. Ve aynı zamanda üretilen bilgiler yeni bilgiler üretebilmeli, yeni projeler gerçekleştirebilmeli. Aynı zamanda toplumdaki fertlere de bir sosyal sorumluluk kazandırabilmeli. Bu doğrultuda üniversitemiz gerçekten toplumsal katkı konusunda ciddi faaliyetleri ve etkinlikleri olan bir üniversite. Yaklaşık 54 tane öğrenci topluluğumuz toplumumuzu ilgilendiren, sosyal sorumluluğu olan birçok projede yer almakta ve her geçen gün etkinliklerini arttırmakta. Bu etkinlikler hem öğrencilerimize geleceğe dair bazı fikirlere üretmesine, geleceğe dair bazı projeler oluşturmasına ve aynı zamanda toplumu ilgilendiren meselelerde yeni çıktı verme konusunda da katkı sağlamakta. Bizim öğrenci topluluklarımız mesela 2023 yılı içerisinde 400'ün üzerinde faaliyet düzenlemiş ve 2023 yılı içerisindeki faaliyetlerimizin uluslararası rating şirketlerince değerlendirilmesi neticesinde dünyada 3167 üniversiteyi geride bırakarak bir farkındalık oluşturmuştur. O yüzden eğer toplumda biz bir dönüşümü sağlayacaksak, üretilen bilginin muhatabı olan toplumda pozitif yönde bir gelişim olacaksa, bir tekamül olacaksa bu gerçekten gençliğimizin ilerleyen yıllarda yapacağı faaliyetlerle mümkün olacaktır. O yüzden Çankırı Karatekin Üniversitesi'ndeki öğrencilerimizin hem sosyal sorumluluk noktasında hem de akademik bilgi üretme noktasında çabalarda takdire şayandır.
Evet, biz de başarılarının devamını diliyoruz öğrenci arkadaşlarımızın. Şimdi YKS'ye hazırlanan gençler bizi can kulağıyla dinliyorlar. İsmail Hocama yine birbirinden önemli, merak edilen soruları yöneltmek istiyorum. YKS'ye her ne kadar 12. sınıflar hazırlanıyor gibi görünse de bir de mezun öğrenci gerçeği var İsmail Hocam.
Kesinlikle.
İkinci hatta üçüncü kez şansını deneyenler var. Siz arada nasıl bir fark görüyorsunuz?
Şimdi aslında sadece 12. sınıf mezun değil, bir de üniversite öğrencileri var, üniversite mezunu olup tekrar girenler var.
Çok doğru.
Onları ayrı bir başlık altında ileride değerlendireceğiz. Ama şöyle bir gerçek var. Sınava giren öğrencilerin 2024 yılı için hemen söyleyeyim 1 milyon 93 bin ya da şöyle yuvarlayarak söyleyeyim 1 milyon 100 bin civarında 12. sınıf öğrencisi varken tam neredeyse eşit bir şekilde yaklaşık 1 milyon 200 bin adette mezun öğrenci var. 2023'te bu sayı mezunlarda 1,5 milyonun üzerindeydi. 12. sınıflarda 923 bindi. Ve burada en büyük fark şu oluyor. 12. sınıf öğrencileri hayatlarında ilk defa sınava giriyorlar. Bu bir avantaj gibi görünüyor onlara. Mezun öğrenciler için çok ilginç bir durum ortaya çıkıyor sevgili Burçak. Mezun öğrencilerin bir yıl önceden bir tecrübeleri var. O heyecanı tattılar, stresi, baskıyı yaşadılar. Peki handikapları ne dersen? Handikapları şu: Her öğrencinin bir beklenti baskısı oluşuyor kendiliğinden. Ben önceki yıl giremedim, bu benim son şansım ya da bu yılda kazanamazsam acaba ailem ne der diye kendi içinde apayrı bir psikoloji yaşıyorlar. İşte bu her öğrencinin aslında öğrencilik kimliği, öğrencilik karakteri farklılıklar gösteriyor. Burada 12. sınıf öğrencileri avantajlı gibi görünse de mezun öğrenciler sınav tecrübesinden dolayı bir adım öne geçiyorlar ama beklenti baskısı anlamında da bu sefer 12. sınıflar daha rahat.
Eşit o zaman durum.
Durum eşit ama mezun öğrencilerin şöyle bir yerleştirme sonuçlarına baktığımız zaman genelde böyle %1'lik işte en öndeki tıplar, en öndeki mühendisliklerde genelde 12. sınıflar daha ağır basıyor. Ama o ilk öndekinin sıralamanın bir tık altına indiğimiz zaman bu sefer mezun öğrenciler daha bariz şekilde yerleşme konusunda daha başarılı görünüyorlar.
Evet, umarız bu sene onlar için emeklerinin karşılığını alacakları bir sene olur.
Kesinlikle. Bu yılki mezunların en büyük farkı da geçen yılki maalesef yaşadığımız acı deprem tecrübesinden bu yıla bırakan öğrenciler.
Evet.
Çoğunlukta bu yılki 12'lere de şöyle birazcık onları huzursuz dediğim, işiniz hiç kolay değil çünkü geçen yılın yani 2023 yılı mezunları emin olun bu yıl çok daha ciddi bir hazırlık sürecindeler. Onu da ben görüyorum sahadan.
Evet. Şimdi Çankırı Üniversitesi'ni konuşuyoruz İsmail Hocam. Tavsiyelerinizi almaya devam edeceğiz ama Çankırı denilince akla ne gelir?
Tuz gelir.
Evet. Biz de şimdi tam da bunu konuşalım istiyoruz. Çünkü Çankırı dünyada tuz rezervleri sıralamasında üst sırada yer alan çok önemli bir ilimiz. Siz de üniversite olarak hocam bu potansiyeli çok verimli kullanıyorsunuz. Hatta sektörel tuz ve tuz temelli stratejik ürünler projesiyle YÖK tarafından ihtisaslaşma programına dahil edildiniz. Bu size ne gibi avantajlar sağlayacak?
Şimdi üniversiteler bulunduğu bölgeye katkı sağlamak zorunda. Dolayısıyla özellikle 12. Kalkınma Planı'nda da ifade edildiği gibi aslında kalkınmanın lokomotifi üniversitelere verildi. Bu nedenle üniversiteler o bölgedeki kaynakları en iyi şekilde değerlendirme mecburiyetinde. Göreve başladığımız 2021 yılından beri bu alanda toplumsal katkıyı ve toplumsal kalkınmayı sağlayacak birçok başlık üzerinde yoğun şekilde çalıştık. Ve sizin de buyurduğunuz gibi Çankırı'nın en önemli kaynağı olan tuzla ilgili çok önemli projeler sunduk. Sunduğumuz projeler YÖK ve Cumhurbaşkanlığı Strateji Bütçe tarafından da muhatap alındı ve desteklenecek projelerle inşallah biz hem Çankırı'ya hem ülkeye ciddi katkılar yapacağız. Çankırı'nın şöyle bir özelliği var. Dünyada tuz kaynakları bakımından aslında ikinci olan bir bölge. Ve dünyada hiçbir yerde tuz kalmasa dahi dünyayı 40 yıl, Türkiye'yi 400 yıl idare edebilecek bir tuz potansiyeline sahip. Bir de aslında Çankırı'nın tarihi tuzu kadar da eski bir tarih. Ve Çankırı'da tuz ta Hititler zamanından beri çıkarılmakta ve birçok noktada gelişen teknolojiyle birlikte yeni proseslerle yeni üretimler devreye sokularak kapasite artışı yapılmakta ve özellikle yurt dışına da bu noktada ciddi miktarda da ihraç edilmektedir. Biz bu noktada Çankırı'nın tuzunu nasıl değerlendirebiliriz diye birçok birimdeki kıymetli hocalarımızla günlerce, aylarca toplantılarda bulunduk. Gelişen ve değişen dünyada tuzla ilgili neler var? Onları tek tek analiz ettik.
Evet, kısaca bize de anlatır mısınız? Neler yapılacak tuzla ilgili? Neleri hedefliyorsunuz projelerinizde?
Dolayısıyla tuzla ilgili bizim çok güzel proje önerilerimiz var. Tuzla ilgili birincisi aslında sağlık alanında güzel yatırımlarımız olacak. Özellikle Türkiye'de sayılı olacak şekilde birçok yatırımcıya da örnek olacak şekilde haloterapi merkezi kuracağız. Bu haloterapi merkezinde tuzun kendi yapısından kaynaklanan tedavi ve terapi edici özelliğinin yanı sıra fizyoterapi, aromaterapi ve diğer GETAT alanlarıyla ilgili de destekleyeceğimiz bir merkez oluşturacağız. Bu merkez hem aynı zamanda Çankırı'ya katkı sağlayacak hem de ülkenin, hatta dünyanın o alanla ilgili dikkatini çekecek insanları ağırlayacak bir merkez olacak. Tabii bu sağlık boyutunda. Bir de aslında inovatif ürünlerle ilgili bizim çalışmalarımız var. Elimizdeki tuzu aslında biz stratejik bir ürüne dönüştürebilir miyiz diye de çok düşündük. Ve en sonunda tuzdan, medikal tuz üretiminden tutun da antioksidan takviyeli tuz tabletlerine kadar birçok alanda tuzun değişik türlerini kullanacağımız inovatif ürünlere dönüştürme şansımız oldu. Yine aynı şekilde tuz atıklarından radyasyon zırhlama malzemesi. Yine aynı şekilde tuzcul ortama dayanıklı, korozyona dayanıklı yeni yapı malzemelerinin üretimiyle ilgili de proje önerilerimiz olacak. Özellikle depremlerle yüzleştiğimiz bu dönemde beton dayanımını arttıracak, bu yönüyle de insana katkı yapacak ciddi projelerimiz söz konusu. Tabii geniş çaplı bir proje dedik, sağlık dedik, bilim dedik. Tabii bu sanatsız da olmaz.
Evet.
Sanatla ilgili de ciddi projelerimiz var. Çünkü Tuz Mağarası'nın bulunduğu yer aynı zamanda dünyaca ünlü fosil lokalitesinin olduğu yer. Ta 8 milyon, 10 milyon yıl önce fosillerin orada çıkarıldığı bir yer. Dolayısıyla çıkarılan bu fosiller şu an Çankırı'daki Tuz Mağarası'nda resmedilmiş. Biz de dedik ki bunlara biz dijital ortamda bir can verelim. Dolayısıyla bir Tuz Devri diye bir çizgi film oluşturalım. Projelerimizden biri de Tuz Devri.
Ha, çok güzel.
Aynı şekilde tuzun dedik ki tarihi olarak çok önemli bir potansiyeli var. Bu da tuza ayrı bir gizem katmakta.
Tuzun faydaları say say bitmeyecek Sayın Rektörüm.
Bitmeyecek. Tuzun sırrı diye de bir belgesel koyacağız orada. Aynı şekilde o tuz mağarasının akustik özelliklerinden faydalanacak şekilde halk konserleri düzenleyeceğiz. Dolayısıyla bizim tuz diye sofra tuzu olarak kullandığımız tuzu göreceğiz ki birçok sektörde çok ciddi manada yeni projeler, yeni sektörler, yeni iktisadi ve ekonomik kalkınmaya sebebiyet verecek potansiyellere dönüşecek inşallah.
Evet. İsmail Hocam, tuzu biz artık süslerde de görüyoruz değil mi?
Ben tam onu söyleyeceğim.
Böyle.
Yıllar önce Çankırı'da yaptığımız bir seminerden sonra bize hep plaket verilir. Çok alışkınızdır.
Hı hı.
Çiçek verilir ama orada çok güzel tuzdan üretilmiş bir böyle ışıklı, çok güzel bir süs eşyası var. Hala evimde durur. Benim de merak ettiğim şu oldu şimdi Sayın Rektörüm konu başlıklarını anlatınca sağlık, turizm, sanat.
Hı hı.
Peki öğrencileri ilgilendiren bölümler, yani bu yılki öğrencileri biz baz alırsak 2024 YKS'ye girecek olan öğrenciler acaba hangi bölümleri yazarlarsa sizin bu ihtisaslaşma alanlarından dolayı daha bir öne çıkmış olacaklar. Diğer üniversitelerin öğrencilerinden bir adım önde olacaklar.
Evet, çok güzel bir soru.
Teşekkür ediyoruz. Aslında tuzla ilgili ihtisas projelerimizin birçok önemli ayağı olduğunu ifade etmiştik. Üniversitemizde sağlıkla, temel bilimlerle, mühendislikle ilgili birçok bölümümüz var.
Bölümleriniz var, fakülteler.
Yine aynı şekilde meslek yüksekokullarımızda da birçok önemli bölümümüz var. Dolayısıyla bu bölümleri tercih eden öğrencimiz hem ihtisas alanının getirmiş olduğu faydalardan faydalanacak hem de özellikle Çankırı gibi teşviklerin çok yoğun olduğu bir bölgede sektörlerin nitelikli iş gücüne katkı yapma adına da onları da biz hazırlayacağız. Bu yönüyle üniversitemizi tercih edecek öğrencimiz hem ihtisas alanıyla ilgili hem bölgenin avantajı durumuyla ilgili avantajları ve donanım potansiyelleri olacak.
O zaman bu yıl 2024'te özellikle öğrencilerin tuz gördükleri zaman <laughs> kahvaltı sofrasında bile otomatikman reklamınız olacak, avantajlısınız hocam.
Evet, bizlere hatırlamalarını özellikle bekliyoruz.
Evet.
Evet. Çankırı Karatekin Üniversitesi'ni konuşuyoruz. Gerçekten çok da keyifli gerçekleşiyor sohbetimiz ama biz öğrencilerimize de mikrofon uzattık Sayın Rektörüm. Bakalım bu hafta bizlere ne yöneltmişler?
Tabii ki.
Öğrenci sorularımız gelsin.
Merhabalar, ismim Kaan Koyuer. Üniversitenizin yatay geçiş imkanı var mıdır? Varsa söyleyebilir misiniz?
Ben işletme okumak istiyorum ama coğrafya, tarih gibi sözel derslere çok önem vermiyorum. Daha çok Türkçe ve matematik derslerine odaklanıyorum. Bu durum sizce doğru mudur? Ne yapmalıyım?
Evet, yine birbirinden güzel sorular stüdyomuzda buluştu. Hemen sizlere aktarmak istiyorum. Sayın Rektörüm biraz soluklansın. İsmail Hocam sizinle devam edelim.
Tabii ki.
İşletme okumak istiyormuş arkadaşımız. Tabii ki eşit ağırlık bir programdan bahsettiği için Türkçe matematik derslerine odaklanıyorum.
Tabii eşit ağırlıktan.
Bu doğru mu der?
Şimdi buna iki açıdan cevap vereceğim. Birincisi tabii ki doğru değil. Her ne kadar eşit ağırlık öğrencileri sınavın ikinci bölümünde Türkçe ve matematikten sorumlular. Ama sınavın birinci bölümünde hem Türkçeden 40 soru, matematikten de yine 40 soru gelmekle birlikte sosyalden, tam da öğrencimizin bahsettiği alandan 20, fen alanından 20 soru geliyor ki sınavın birinci bölümü yani TYT'nin %40'ı ertesi gün yapılan 9 Haziran'da yapılacak olan AYT'ye katkı sağlıyor. Ama benim asıl burada altını çizmek istediğim konu şu: öğrencimiz işletme okuyacak, işletmeci olacak, Çankırı'ya gelecek. Çankırı'nın tuzunu bilmeden, oranın coğrafi özelliklerini bilmeden ne dedi öğrenci? Ben coğrafyaya çalışmıyorum dedi. İşte bu programdan sonra coğrafyaya çalışacak, tarihi de çalışacak. Çünkü işletmecilik, profesyonel anlamda yöneticilik diplomayla ilk adımı atar ama fark yaratması için Çankırı'yı da bilmeli, tuzu da bilmeli ve Türkiye'yi ve dünyayı çok yakından tanımalı.
Evet, kültürel birikimini arttırmalı.
Tabii ki, tabii ki.
Çok önemli bir noktaya değinmiş olduk. Sayın Rektörüm, size gelen soru çok merak edilen sorulardan herhalde birisi diye düşünüyorum. Yatay geçiş. Var mı böyle bir imkan?
Tabii ki yatay geçişle ilgili 3 tane alternatif var. Biri kurumlar arası, yani öğrenci bir başka üniversitede okuyor, bizim üniversitemize gelmek istiyor. İşte bu şartta da bizim yatay geçiş kontenjanlarımız ilan ediliyor. Öğrenci müracaatını yapıyor. Kontenjan ve almış olduğu puan dahilinde müracaat edebiliyor. Bu birincisi. İkincisi, öğrencimiz gelmiş, Çankırı Karatekin Üniversitesi'nin öğrencisi ama kurum içerisinde başka bir bölüme, programa da yatay geçiş yapmak istiyor. Bu da kontenjanlar dahilinde mümkün. Yalnız yatay geçiş yapacağı yerdeki programın puanından daha yüksek puan olmuş olacak. Bir diğer husus, merkezi yerleştirme ile ilgili oluşan yatay geçiş. Her bölümün %30 kontenjanı kadar merkezi yerleştirme ile öğrencilerimiz üniversitelere yerleşmekte. Tabii buradaki yine esas mesele gideceği, yatay geçiş yapacağı yerin taban puanından eşit veya daha yüksek puan almış olmak.
Ne eklemek istersin?
YÖK'ün ek 1A yönetmeliğinden bahsediyor hocamız. YÖK'ün yaptığı muhteşem bir çalışma son yıllarda, galiba son 5-6 yıldan beri var. Bu şu demek, inanılmaz güzel. Bir öğrenci girdi tıp fakültesine.
Zaman içerisinde birinci sınıf okudu, iki okudu. Bir baktık ki tıp kendine göre değil, yani kendi yeteneklerine göre mutsuz. Öğrenci tekrar 2 yıl sonra yeni bir üniversite sınavına girmiyor. Sınava girdiği yılki puanı baz alınarak o puanın tuttuğu her bölümü tekrar tercih edebiliyor. Ama o merkezi yerleştirmeyle yapılmıyor. Çankırı Karatekin'e geliyorsa Çankırı Karatekin öğrenci işlerine bizzat başvuruyor.
Yani hedef, belirlenmiş hedeften memnun kalmazsa öğrenci arkadaşımız dünyanın sonu değil, değiştirebilir.
Evet. Değil. Eskiden hem o yılı gidiyordu, okuduğu yıllar heba oluyordu.
Evet.
Artık öyle bir şey yok. Önceki yıl yerleştiği yıldaki puanıyla sonraki yıllarda tıp okuyan hukuka da geçebilir. Eşit ağırlık puanı tutuyorsa. Tıp okuyan eczacılık okuyabilir. Sayısal puanı tutuyorsa. Bu kadar basit.
Ek olarak üniversitemizde bir de çift anadal ve yandal programları mevcut. 70'in üzerinde çift anadal ve yandal programımızla öğrencimiz üniversitemize kayıt yaptıktan sonra birinci sınıftan sonra belli bir not ortalamasını ve kontenjanını tutturduktan sonra diğer bölümlere de geçip çift anadal ve yandal yapabiliyor. Yandal yaptığı zaman kendilerine sertifika veriyoruz ama çift anadal yaptığında kendilerine ikinci bir diploma veriyoruz. Bu da üniversitemizin diğer üniversiteler arasında öğrencilerimize tanıdığımız avantajlarımızdan biri.
Evet Sayın Rektörüm, biz her hafta haftanın istatistiği ve haftanın bölümü diye bir köşe hazırlıyoruz. Evet. İsmail Hocam da bu hafta sizin üniversitenize özgü güzel bir grafik hazırladı bizler için. Neler aktaracaksınız?
Bu hafta tabii Çankırı Karatekin Üniversitesi'ni baz aldım. Orada da mühendislik fakültesi var, bilgisayar mühendisliği var. Çıkış noktam oydu. Ama sınava giren bütün öğrencileri ilgilendiriyor. Haftanın istatistiğinde bu bölümde bu hafta mimarlık ve mühendislik alanındaki 2023 yılının kontenjanlarını paylaşmak istiyorum.
Genel bir değerlendirme yapacağız bu hafta.
Tabii bizim programımızda hedefe doğru da paylaştığımız bütün veriler, bütün istatistikler Milli Eğitim Bakanlığı'nın, ÖSYM'nin ve YÖK'ün rakamlarıdır. O yüzden çok kritiktir bu haftanın istatistiği. Bilgisayar mühendisliği 2023 yılında 14.169 öğrenci Türkiye genelinde yerleştiler. Yani toplam kontenjan. Elektrik elektronik mühendisliğinde 11.140 öğrenci açıldı 2023 yılında. Endüstri mühendisliği 7.388 kişi aldı. İnşaat mühendisliği 5426 kontenjan açtı. Makina mühendisliği 7963 kontenjanı vardı. Mekatronik mühendisliği 1967, mimarlık 6215, son olarak da yazılım mühendisliği 4494 kişilik toplam ÖSYM kılavuzundaki kontenjan sayıları.
Bununla ilgili başkaca ilaveleri ben Sayın Rektörümüze de şunu sormak isterim ya da tamamlamasını isterim. Çankırı Karatekin Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi 2023 yılında kaç kişiydi? Sayının artıp artmayacağıyla ilgili belki bir buradan ipucu alırız, öğrencileri paylaşırız. Hocam sizin gibi devlet üniversitelerimizde bu kontenjan artışı eksilmesinin bir kuralı var mıdır, kaidesi var mıdır? Bu ilki öğrenciler işte minnacık bir hemen ipucu almış olalım.
Evet. Tabii siz de buyurduğunuz gibi Türkiye'de şu an müthiş bir yükseköğretim talebi var.
Çok, hele de mühendislikte.
Evet, bu yükseköğretim talebini karşılayabilmek için yükseköğretim kurumları da kendilerini ayarlamakta. Bunu ayarlarken de birinci derecede iş fiziksel altyapı, bunun haricinde eğitim öğretim altyapı durumu. Bunlar da dikkate alacak şekilde her yıl kontenjan güncellemesini yaparız. Bizim şu an bilgisayar mühendisliğindeki kontenjanımız 60 ama yatay geçişlerle ve diğer unsurlarla bu sayımız 70'lere kadar çıkabiliyor. Ama öğretim üyesi sayımızı arttırdığımız takdirde bu sayıyı daha fazla arttırmayı düşünüyoruz.
İpucunu aldık, öğretim sayısı. YÖK bir programa onay verirken orada minimum belirlediği 3 hocamızdı galiba.
Evet. Evet.
Hoca yoksa oraya kontenjan vermiyor, eğitim izni vermiyor.
Evet, Çankırı Karatekin'de konuşacağımız aslında çok fazla da bölüm var ama süremizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Tıp sizin için çok önemli bir alan, en çok tercih edilen bölümlerden birisi herhalde. Başka bir programda bunları da açarız Sayın Rektörüm ama program başında söyledik, buna değinmek istiyorum.
Evet.
İş imkanını çok merak ediyorlar. Şimdi sanayi bölgesi dedi İsmail Hocam da. Nedir üniversite öğrencilerinize sağladığınız imkanlardan biraz bahseder misiniz bize?
Evet. Şimdi Çankırı aslında özellikle İstanbul ve Ankara bölgesinde en fazla teşviğin alındığı bir bölge. Bu da çok ciddi manada yatırımcının dikkatini çekmekte ve her alanda kümelenme oluşmakta. Ve neredeyse her ilçede organize sanayi bölgesi olan bir ilimiz Çankırı. Bu noktada tabii sektörler yatırım yapınca en önemli mesele insan kaynağı, nitelikli iş gücü. Bu noktada biz özellikle Teknoloji Transfer Ofisi ve Teknokentimiz vasıtasıyla sektörlerle çok iç içe toplantılar yapmaktayız. Onların taleplerine göre de kendimizi ayarlamaktayız. En sonki toplantımızda nitelikli iş gücünü karşılama adına biz müfredatta bir değişiklik gerçekleştirdik. Özellikle ön lisans programlarında 3+1, lisans programlarında da 7+1 iş yeri eğitim uygulamasına geçtik. Bu iş yeri uygulamasının ne avantajı olacak? Öğrencimiz gelip bizden teorik dersleri alacak. Sonra almış olduğu bu derslerin potansiyel neticesinde sektöre gidecek. Sektörde bu derslerin uygulamasını yapacak.
Yeni bir şeyler öğrenecek, kendilerini geliştirecekler, sektörlere katkı yapacaklar. Bu konuda da hem öğrencilerimize istihdam noktasında desteğimiz söz konusu olmuş olacak, hem de sektörlerin iş gücü talebi noktasında kendilerine de katkımız olacak.
Şimdi Sayın Hocam kısaca şuna da değinelim böyle bir cümleyle. Çünkü bu bilgiyi vermeden programı kapatmak istemiyorum ben.
Evet.
Sizin bir özelliğiniz de AB ülkelerinde staj imkanı.
Evet.
Kısaca ondan da bahseder misiniz?
Müthiş bir başlık.
Tabii ki. Evet, aslında üniversitelerin uluslararasılaşma noktasında çok ciddi yarışları var. Ama Çankırı Karatekin Üniversitesi bu yarışta apayrı bir yerde. Özellikle son 3 yılda Erasmus projelerinde Türkiye'de sürekli derece yapmakta. Mesela KA 171 projesinde 2021 yılında Türkiye'de bütçe bazlı projelerde Türkiye birincisi. 2023'teki proje sayısında Türkiye'de ilk 5'e giren bir üniversite. Dolayısıyla gelen öğrencilerimizi biz Erasmus hareketliliğine katılması noktasında ciddi desteklerimiz söz konusu. Ve aynı zamanda Avrupa Birliği ülkelerinden gelen talepler doğrultusunda staj imkanı tanıyoruz. Biz öğrencilerimizi staj imkanı tanıdığımızda onların vizelerini, kalma, barınma problemlerini, ulaşım problemlerini de çözecek şekilde öğrencilerimizi AB ülkelerinde staj ve eğitim görmelerine neden oluyoruz. Yine aynı şekilde Erasmus'ta hem personelimizin hem öğrencilerimizin eğitim hareketliliğinde Türkiye'de öğrenci sayısını da dikkate alacak şekilde ifade ettiğimizde her zaman ilk 30'larda, ilk 20'lerdeyiz. Bu bizler için çok önemli bir başarı ve biz istiyoruz ki bu potansiyelimizden bizi tercih edecek tüm öğrencilerimizin şartları sağlaması şartıyla bunlardan katkı almalı.
Sağ olun efendim, kıymetli vaktinizi ayırdınız. İsmail Hocam çok kısa bir cümleyle haftanın önerisini verir misiniz bize?
Bittik.
Bitti.
Haftanın önerisi hemen sevgili öğrencilerimize gelsin. Sevgili öğrenciler, kainatta hiçbir şey acele etmiyor. Güneş hep zamanında doğuyor ve zamanında batıyor. İşte sizler de kalan zamanda asla acele etmeyiniz. Çünkü her yaptığınız acele daha büyük telaşlara, daha büyük hatalara yol açıyor. Sizleri seviyoruz diyorum. Veda ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz efendim. Evet sevgili seyirciler, bu hafta Çankırı Karatekin Üniversitesi'ni konuştuk. Değerli rektörümüz Profesör Doktor Sayın Harun Çiftçi bizlerleydi ve tabii ki İsmail Hocam'la yine bu hafta çok önemli bilgiler aldık kendisinden. Hedefe doğru, doğru adımı bizimle atın. Hoşçakalın.